İlimden Medeniyete.
Merhaba kıymetli dinleyenlerim. Bir İlimden Medeniyete programında daha sizlerle beraber olmaktan dolayı sevinçliyim. Bugün sizlere Padişah Kanuni Sultan Süleyman Han'ın, Muhteşem Süleyman'ın nedimliğini yapmış olan, yani sohbet arkadaşlarını yapmış olan, sohbetdaşlarını yapmış olan Hayali Bey'i anlatmaya devam edeceğiz. Hayattayken İran'ın büyük şairi Hafız-ı Şirazi ile bu şair denk denirdi. Kim diyor? Erbabı söylüyor. Ben değil. Ha, o zaman erbabının sözü kıymet ifade eder. Ben söylesem bir kıymeti yok. Şair de değilim. Şairleri değerlendirecek bir bilgi birikimim de yok. Ha, bundan övünerek mi söylüyorum? Keşke olsaydı. <laughs> Ama nasip olmadı. Oradan oraya, oradan oraya. Geçim endişesi belki. Ha, geçim endişesi Osmanlı işte ilim adamlarına, sanat adamlarına geçim endişesini kafalarından silerlerdi. Sen devam işine. Hani ameliyathanede doktor ameliyat yapıyor. Yanındaki yardımcı hemşire birisi terini siliyor. Niye? O ameliyata devam etsin. Dikişi atmaya devam etsin. Yarayı tamire devam etsin. Bir de o koluyla silmeye çalışmasın. Ben yardım edeyim. Gömleğini o giydiriyor. Gömleğini o çıkartıyor. Efendime söyleyeyim. Eline sabununu, osunu, busunu o veriyor. Ha, bu sadece sadece en mühim insan hayatıyla ilgili işini yapabilsin diye. Padişahlar da onun için, Osmanlı sultanları da, bugün devlet adamlarımızın da bu konularda çeşitli destekler çıktıklarını duyuyoruz, biliyoruz. Ama bugünkü nerede, o zamanki nerede?
Şap başka, şeker başka. Şapla şeker birbirine çok benzer. Bilmeyen şapı şeker diye yer, ondan sonra karın ağrısından ölür. Ve Fuzuli, Hafız-ı Şirazi ile denk tutuldu. Fuzuli ile de görüştü, Bağdat seferinde denmişti. O dilime geliverdi hemen. Üstelik çok cömertti Hayali Bey. Gelibolulu Ali Efendi'ye göre oğluna kaldı mirası. Şiirlerini bir divanda toplayamadı. Oğlu toplasaydı ya. Nasip meselesi efendim. Babanın mirası kalıyor ama divanı kalamıyor, görüyor musunuz? O çocuk ömrünü rahat dünyalık olarak geçecek ama deseydi ki bunları toplayayım da bazı şairlerle meşveret edip bir divan olsun babamın. Toplayamadı. Padişah Kanuni Sultan Süleyman Han sağlığında 13 seferi Hümayun'a gitti. Bu 13 seferi Hümayun'un gün olarak, Seferi Hümayun'da geçen gün olarak günleri toplandığında 11,5 çarpı 365 gün tutuyor. Neredeyse 12 diyelim, 12 senelik tutuyor. 12'den 365 neredeyse. Yani bir seferi Hümayun 365 gün. Uzunu var, kısası var. Bu insan değil miydi ya? İnsandı. Bunun da eşleri, çocukları yok muydu? Vardı. Bu da böyle kuş tüyü yataklarda yatacak insan değil miydi? Evet. Gidip de Halep Kalesi'nde yatması olur muydu efendim? Bir kışı orada geçirmesi ve oranın şartlarından dolayı oğlu Şehzade Mehmet'in ölümcül bir hastalığa yakalanması bir baba için nasıl bir üzücü hatıradır efendim. Ama ortada devlet var. Ne Şehzade Mehmet'i dinler, ne Hürrem Sultan'ı dinler, ne Mihrimah Sultan'ı dinler. Yok kardeşim. İşte Osmanlı padişahı bu.
Ya müfettişi yok, anayasası yok, baba yasası yok, efendim anayasa mahkemesi yok, karşına çıkacak yok, o öyle olacaktı, meclisi yok. Bu insan bunlar olmadığı halde de bunlara bir çözüm bulunuyor. Bugünkü şeylere çeşitli deliklerden insanlar geçiyor ama orada bir kanunun kalbinde delik yok. Yok. Evladı için koca bir şehzade camiini yaptırıyor. İçinde demek ki öyle bir ağrı var ki, öyle bir dert var ki, sandukasının üzerine sembolik taht koyduruyor. Böyle bir evladını bir sefer boyunda kaybeden bir baba düşünün. Yolculuğa çıkıyoruz otobüslerle, bir kazada evladımız kaybolsa, biz oradan geçerken pencereden dışarıya bakamayız ya. Çocuğumu kaybettiğim yer burasıydı diye. 46 sene bu yük taşınır mı kıymetli dinleyenlerim? Bu yük taşınır mı ya? Şu dünyaya geldin, yiyeceğim bir lokma ekmek kardeşim. Nasip meselesi ama. İnsanlara hizmet etmek, insanların dualarını almak herkese nasip olmuyor. İlla illa beni sevsinler diye taklalar atanlar, takla ata ata beyinleri ters çalışmaya başlıyor. Ama kendilerini sevdiremiyorlar. Fakat insanlara bakıp da şöyle, ya bunlar Allah-u Teala'nın kulları. Allah-u Teala'nın hatırına ben bunlara iyi bakmam lazım ya. İşte o zaman Allah-u Teala o insanların kalbine senin sevgini yerleştiriyor. Kalbine bir kişinin sevgisi yerleşirse o insan ne yapar? Sevdiğine dua eder. Dua ediyor. Efendim o insan şöyle yaşıyor böyle. Kardeşim ediyor mu? Ediyor. Bitti. Sen al da o adamın ağzı dualı değil. Bunların notunu bırakın. Bunlar acayip acayip dini terimlerin dışındaki şeyler. Rodos Adası'nın müstahkem kalesi, aşılmayacak burçları vardı. Hristiyanların elinde, hem de azılı Hristiyanların elindeydi. Azılı İslam düşmanı Hristiyanların elindeydi. Fatih döneminden beri de Osmanlı buraları almaya çalıştı ama alamadı.
Hayali padişahın nedimi, padişahın yanında olduğu halde bir kaside yazdı orada. Bir kaside. O kasideyi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bur acı kalayı gerdundan yine vakti seher dikildi sancağı zerrini Hüsrevi yaver. Mehi sipihri şeref Hazreti Süleyman Han ki devleti güneşi kıldı alemi enver. Giderdi zulmeti küfrü zamaneden tigı, kılıcı, oku, küfrü de o zamandan, o zamanede kaldırdı. Şu ayı mihri gibi, mihr gibi ışık, mihrin ışıkları gibi tuttu dehri sefer ta ser. Eğer ki kahr ile kılsan nezara mihi mehe, biri hilale döner, biri zevale erer. Efendim diyor ki, seher vakti Doğu hükümdarının altından sancağı dünya kalasının burçlarına dikildi. Yeryüzünü şerefli ayı olan Hazreti Süleyman yeryüzünü, hanın devletinin güneşi bütün alemi aydınlattı. Onun kılıcı küfür zulmetini dünyadan sildi. Güneşin şuaları gibi dünyayı baştan başa tuttu. O padişah eğer kahriyle, öfkesiyle yani aya ve güneşe korku salsaydı, şöyle bir şiddetli şekilde aya ve güneşe bakıverseydi, Onun dehşetinden ay hilal gibi incelenir, güneş de korkusundan batardı. İfadeye bakar mısınız? Güneşin korkusundan batmayacağını bilmiyor mu? Biliyor. İşte sanatkar ruhu bu efendim. Kıymetli dinleyenlerim, tabii bunlar bir seferde nasıl böyle insanlar düşmanına karşı daha fazla böyle korkutucu görünmeye dinde izin var. İzin. Mesela tırnaklar her hafta cuma günleri kesilir. Sünnet-i seniye. Ama harpte kesilmiyor. Harpte kesilmemesi lüzumlu. Sulhte kesilmesi lüzumlu. Harpte kesilmemesi lüzumlu. İnsan eğer bıyık bırakmış ise bıyığı sünnet-i seniyeye uygun olanı bir kaş büyüklüğünde olanı. Pala bıyık falan öyle burma yok. Ama savaşta buna uzatmaya izin var. Peki neden bu? Burada çok enteresan bir İslam'ın insana, Allah'ın kullarına şefkati yatıyor efendim. Ya düşmana daha korkutucu görünüp de düşman aman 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 üzerime öyle bir şey geldi ki ben de şaşırdım kaldım, teslimim teslimim desin. Savaşmaya mecalini bırakmayacak hale getirmeyi dinimiz makbul biliyor. Savaşmasın ya. Esiri kesin demiyor. Esir derse ki ben bu toprakta yaşamıyorum. Ha, fidye-i necatını ver git. Git git. Ama ben bu savaşa masraf ettim. Askerime maaş verdim. Siz benim sözümü dinlemediniz. Anlaşalım dedik, anlaşamadık. Dolayısıyla hadi. Hadi öde git. Ha ben kalacağım. Kal tamam tamam. Biz esir öldürmeyiz. Esir kesmeyiz. Zorla Müslüman etmeyiz. Tutup da sünnete götürmeyiz. Bazen Bizim gençlik yıllarımızda askere gayrimüslimlerden gelenler olurdu. Efendim, temiz çocuklar da vardı onların işlerinde. Efendim, hatta birisi Müslüman olmuştu ben Kars'tayken. Kendi yani severek Müslüman olmuş. Öyle bir tehditle falan değil. İyi, kuvvetli bir yazıcıydı yani. Daktiloda çatır çatır böyle tırrırt yazar gider birisiydi. Sen tut, koğuş arkadaşları zorla bunu sünnet ettirmeye çalış. Ya arkadaş, dinimiz diyor ki, evet Müslüman olur yaşlı kimselerin efendim ama sünnet için zorlanmaz. Bilmiyor ki. Bilmiyor ki öbür taraftaki diyor işte askerde biz bir tanesini sünnet ettirdik. Köyde askerlik hatıralarını ballandıra ballandıra anlatmak için. Ya dini bilse bu adam, ya kardeşim ne güzel der, ona iyilikler yapar, harçlığından çay ısmarlar. Buna müellefetil kulüp deniyor dinde. Yani yeni Müslüman olmuşların dine ısınmaları için ona iyilikler yap. Hatta zekat bile verilir Müslüman olacaksa. Zekat bile verilir diyor. Devlet hazinesine yardım edilir diyor. Sen o adamı hoş tut. Gel lan buraya, gavurun oğlu demek başka. Ya filan bir bakar mısın falan. Hatta adını bile söylemeyip ki ötekileri de faş olmasın diye. Hoş tut ya. Herkesi hoş tut. Ananı hoş tut, babanı hoş tut, komşunu hoş tut, arkadaşını hoş tut. Eşini tepende taşı. Eş öldürmek ne demek ya? Kim eşini öldürmüş Eshab-ı Kiram efendilerimizden? Kim? Onlar insan değil miydi? Siz nasıl Allah-u Teala'nın emrini yerine getirmek için sizinle nikahlanan kimseyi neyin uğruna öldürüyorsun? Hangi dini inancın uğruna öldürüyorsun? Canım dini değil, yani dinsizlik uğruna mı öldürüyorsun o zaman o kadını? Bunu anlatalım. Sen istediğin kadar kanun çıkart. Cep telefonuna işte kurtuluş telefon numaraları yazdır ki aman bana yetişin, imdat, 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 imdat. Kıymetli dinleyenlerim, bugünkü sohbetimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. İnşallah yeni sohbetlerde buluşmak üzere. Hoşça kalınız efendim.
İlimden Medeniyete.